Şöyle genel bir burçlar geçiş yapalım.
Hemen başlıklarla vereyim.
Çünkü çok merak ediliyor. Evet, 2025 yılının ilk aslında günündeyiz şu anda. Yılın ilk gününde.
Evet, yeni ayda konuşuyoruz.
Evet.
Ondan sonra çok da kıymetli bir yeni ay. Bir ayın içinde iki tane yeni ay olursa ikincisine süper ay denir. Dolayısıyla biz 2025'in 24'ün Aralık ayında bir başında ve sonunda iki tane yeni ay gördük. Ve süper güçleri var gerçekten. Hepimizin önüne bütün olayları koymaya başladı 1 Ocak itibariyle. 2025 yılında gezegenler Koç burcunda toplanacaksa Koç burcu değerlisi olacak. Verdiği savaşları kazanan olacak. Yeni cephelere hiç girmeyecek. Sevgili Boğa burçları istikrarı yakalayacak. Bir kere Uranüs'ten kurtuluyor. Daha ne olsun diyoruz. Yani Uranüs son 7 yıldır onların hayatında, evliliğinde, çocuğunda o kadar hantallık ve atalet yarattı ki o yüzden de 2025 onlar için istikrar olacak. Ama tabii ki yılın ilk 4 ayında belli konularda zorlanabilirler.
Boğalar.
İkizler Burcu devrimler yapacak. Devrim gezegenine ev sahipliği yapmak kolay değil. Misafiri büyük. 7 Temmuz itibariyle devrim gezegeni burçlarına taşınıyor. 18 Ocak'tan itibaren önünüzde çok ilginç olaylar gelecek. Bakın sadece 17 gün sonra iddia ediyorum. Ne kadar risk alıyorum farkında mısınız? İkizler Burçları devrim yapmaya 18 Ocak itibariyle önüne gelecek ay düğümleri burç değiştirirken fırsatlar. Bir anda belki iş yerinde yöneticisi değişebilir. Bir anda ailedeki yıllardır çözülmeyen arsa, toprak veya bir miras konusu varsa bunların çözülmesinin önü açılabilir ve 2025 yılında devrim yapan İkizler Burcu olacak.
Çözülebilir.
Yengeç burçları barış imzalıyor. Önce kendiyle. O puslu, sisli, karanlık, gri, kaygı, korkuların hepsini geride bırakacaklar. Çünkü son 2 yıldır gerçekten çok kabuklarına çekildiler. Alınganlar, yengeç erkekleri çok alıngandır.
Öyle mi?
Çok küserler, çok darılırlar.
Hiç yengeç tanıdığım yok sanırım.
Yengeç erkekleri biraz çapkındır da. Buradan hemen oraya da <laughs> Zülfiyar'e dokunmadan hemen söyleyeyim. Sevgili yengeç burçları barış imzalıyorlar hayatta. O kabuklarını kırıyorlar. Özellikle de ekonomik konularda sorunlarını çözecekler. Yengeç burçlarının birçoğu kendi işini yapmaya odaklanacak. Hizmet sektörüne uygun değildir yengeç burçları. Üretime çok yatkındır. Yap işlet devret modellerine çok yatkındır. Danışmanlıkta biraz hani proses olması lazım. Hani hukuk gibi, emlak gibi olması gerekiyor. Yoksa öbür türlü bu sektörlere çok yatkın olmadıklarına karar veren yengeçler de 2025 yılında sektör değiştirecekler. Dedim ve barış imzalıyorlar 2025'te kendileriyle ve dolayısıyla yeniden başlamak onlara iyi gelecek. Aslan burçları yenilikler yapacak ama öyle böyle yenilikler değil. Yani
Yani iş hayatı mı olur işte
her şey olabilir. Mutsuz bir evliliği varsa onun bile rotasını değiştirebilir.
aslanlar.
Evet ama ay burcunuzu okuyun. Yani benim tweet burcu Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan hepsi.
Sizin yazılarınız da var bu arada. Kesinlikle özel web siteniz var değil mi?
Tabii 20 binden fazla yazım var.
Onun da altını çizelim. Gerçekten oradan da takip edebilir izleyenlerimiz.
Her gün yazıyorum. Her gün burcunuzu haftalık, aylık, Videolarınızı zaten alameti farikası tweet burçudur.
Evet.
Enleri söyler size, şu en, şu kelime, tek kelimeyle anlatmak isterim.
Kesinlikle.
Hiç yormam okurumu da izleyiciyi de. Ve geldim sevgili aslan burçları yenilik yapacak. Nerede zorlandıysa 2022 Kasım'dan bu yana geri gidin hafızanızda.
Yenilik.
Buradan itibaren nerede okuduğunuz bölümde mi zorlandınız? Bölümü değiştireceksiniz, yenilik yapacaksınız. Yaşadığınız şehirde mi? Çalıştığınız iş yerinde mi? Hepsini değiştireceksiniz. Yenilik aslında sizin için temiz bir sayfa açmak ve en önemlisi ise bunun için de önünüzde bir takım fırsatlar çıkacak. Onu söylemek isterim. Ama fırsatlar tabii gökyüzü ateşe tam teslim olduğunda. Gökyüzü ateşe 30 Mart'ta teslim oluyor. Ama o güne kadar da hemen geri dönelim dünyada.
30 Mart.
Yangınlar, patlamalar. Bu bizi izleyen sevgili Beyaz TV ekranlarındaki izleyicilerimize şuradan seslenmek istiyorum. Kendi iş yeriniz varsa, burcunuz ne olursa olsun 30 Mart'a kadar iş güvenliğinize yatırım yapın. Güvenliğinizi artırın. Çünkü neden? Özellikle makine, üretim, gaz, basınç ya da kazan tarzı fabrika üretim alanlarınız varsa lütfen bunu yaptırın.
Çünkü bunlarla ilgili bir tehlike olabilir.
Sizden ricam. Aynen 30 Mart'a yürüyor çünkü gökyüzü ve ateşe yürüyor.
Önlemler almakta fayda var.
Oraya kadar yürürken aslan burçlarının evet yeni başlangıç edecek ama diğer taraftan da ihmal ettiğimiz şeylerimize maalesef arabanızın bir sorunu varsa da yani canınızı malınızla sınanmayın. Malınız canınızı sınamasın. Heh, doğru cümle buydu.
Önlem almakta fayda var.
Önlem almakta astroloji bize 30 Mart'a kadar dikkat et diyor. Geldim Başak Burçlarına. Başak Burçları müteşekkir olacak. Kendi samimiyetlerini, o nobran dilleri de vardır. Biraz böyle kırıcı konuşabilirler. Ama aslında amaçları kırmak da değil. En son söyleyeceği başta söylemek. Başak Burçları ortalığı toparlamıyor. Hayat toparlıyor Başak Burçları. Ve son 4 yıldır da gerçekten çok toparladı. Hayata da müteşekkir kalacaklar. Kabinede çok Başak Burcu var. Danışmanların çoğu Başak Burcu. Değişkenlik olacak orada da. Onu da hemen küçük satır arası vereyim. Sevgili Başak Burçları kendilerine ben doğru yoldan geldim. Aa, evet diyecekler. 18 Ocak'la zaten 25 Mayıs arasında da hayattan bunun karşılığını alacaklar. Eğer son 4 yılda bir ev aldıysanız, bunun borçları da yorulduysanız evinizden kazanacaksınız. Bir sektöre girdiyseniz öğrendiğinizi bu yıl fark edeceksiniz ve evet müteşekkir kalacak hayatı.
Başaklar için artık
Yani diyecek ki teşekkür ederim. Beni yordun ama sağ ol. Bir üniversite ya da kamuda atanamayan bir öğretmensinizdir. Yine başvurursunuz, bu sene atanabilirsiniz sevgili Başaklar dedik ve geldim terazilere. Neşeli olacaklar. Birinin yüzü gülsün. Planları kazansın. Neşe, buna bakarsan Putin'in de terazi. Yani ama tabii 50 kuşağı yani hani 50 kuşağı deyince başka bir yerden bakmak gerek.
teraziyi merak ediyordum ama sizden.
Neşeli olacak, neşesi artacak ve dolayısıyla onun için denge çok önemli. O denge oyunlarına girmez ama denge oyunları kurarsanız çok çabuk kaygılanır. Ay burcu terazi olanlara buradan sesleniyorum. Özellikle de 1984'ten sonra dünyaya geldiyseniz, ay burcunuz terazi ise, burcunuz terazi, siz bir yeni ayda doğmuşsunuz demektir. Ay ve güneş kavuşurken doğduysanız çoluk çocuğa sahip olmanız, evlilik, düzen, çoğalma, kök salma gibi Devrim niteliğinde kendi kişisel hayatınızda reformlar yapacağınızı işaret ediyor ve neşeniz de zaten evlattan, yuvadan ve düzenden gülecekler.
Neşemiz olacak.
Ve akrep burçlarına geliriz. Kendi ülkemizin de burcu akreptir. Uyumlanacağız. Değişen yollara uyumlanacağız. Kendimizle uyumlanacağız. Korkularımızla uyumlanacağız. Dolayısıyla akrep burçlarının korkuları artık çoğunu kırmış olacak. Zaten son 7 senedir o kadar çok korktuklarıyla sınandı, başına geldi ki. Dolayısıyla akrep burçları ve ülkemize de söyleyeyim, hani öyle rejim değiştirme falan söz konusu dahi olmayacağını böyle aradan hemen akrep burcundayken tık hemen yorumlamış olayım. O yüzden akrep burçları uyumlanacak. 2025 yılı akrep burçlarını 7 Temmuz'dan itibaren daha da kazandıracak. Bu iş yerlerine yükselme, statü atlama, iş kurma. Eğer akrep burcu olup da iş kurmayı düşünüyorsanız iş kuracaksınız. Eğer evet uzun yıllardır bir evlat sahibi olmak istiyorum ama bir türlü sağlıksal konularım ya da işte hukuksal konularım, hayatımdaki yüklerim bir türlü benim önümü açmıyor, korkuyorum gelecekten diyen akrep burçlarının ise güneş doğuyor yüzlerine.
Akrepler için.
Bu kadar güzel bir lafsa bunu ülkemize de alalım. Güneş doğuyor yüzlerine. Dolayısıyla da yay burçlarına geliyorum, kazanacaklar.
Yay.
Kazanacaklar.
2024'te kayıplar mıydı yay için?
2000 hırpalandılar.
Öyle mi demeliyiz? Hırpalandılar.
Dedikoduları yapıldı, haksızlığa uğradılar, yanlış anlaşıldılar. Kimden emek verdilerse oradan öbek öbek eleştiri aldılar.
Alır.
O öbek öbek eleştirilerde aslında siz sineye ne çektiyseniz ben ne kadar haklıymışım, nelere susmuşum diyeceksiniz. Ve en önemlisi ise statü atlayacaksınız. Şimdi bir iş yerinde yükselmek başka bir şeydir. Hayatta statü atlamak başka bir şeydir.
Farklı bir şeydir.
O yüzden de bindiğiniz araba, oturduğunuz semt bile bir değişebilir. Bu eğer bekarsanız evlilikle ve hayatınızı kurmayla ilişkili olabilir. Eğer bir takım aileden gelen yıllardır bizimkiler asla bir şey satmaz, hiç öyle şeyleri yoktur diyen bir yay burcuysanız buralarda değişkenlikler söz konusu olabilir. O yüzden de kazançlısınız 2025'te sevgili oğlaklar der. Ve cesuru arıyoruz. Yani 2025'in bir cesareti olmalı, bir cesuru olmalı. Çünkü Ay Oğlak'la bugün başladık. Güneş ve Ay Oğlak'taysa büyük bir cesur var aramızda. O da Oğlak burçları olacak. Cesaretleri, o dilleriyle, konuşmalarıyla öyle büyük devrimler yapacaklar ki bazen pot kıracaklar.
Oğlaklar.
Ama kazanacaklar ve dolayısıyla da bu sene çok işte oğlaklar çok tatil yapmadı, çoluk çocukla çok zorlandı, çok yoruldu, eşle yoruldu. O 2025 yılında o yoruldukları yerden dinlenecekler. Oğlaklar gerçekçi burçtur. Bakın bu yılbaşı sadece ekonomik koşullarla ilgili, dünyayla da ilgili. Biraz böyle farkında mısınız? Sessiz geçiyor.
Değişik bir yılbaşı geçiriyoruz. Koca gezegen, mavi gezegen, 10 milyar insan var. Kimse de inanılmaz büyük bir coşku yok.
Yok.
Tamam, bu işte ayın fazı ile ilgili. Ay Oğlak'la girdiğimize göre sevgili Oğlaklar, Ay ve Güneş burcunuzda yeni ay sizde gerçekleşti. Etkisi de bu, cesaretinizi tetikliyor. Özellikle Nisan ayından sonra ise kazanan siz olacaksınız. Alsatlardan çok kazanacaksınız. Geçmişteki beklediğiniz, sabır gösterdiğiniz alanlar önünüze çözülerek gelecek derim. Ve geldim bir yılın organizasyoncusuna. Hani devamlı organizasyon yapacak. Herkese yön verecek. Eğer bir kova burcu varsa çevrenizde herkesi organize edecek.
Organizasyonlara hazır olun.
Düğün organize eder, doğum günü organize eder, işte komşuyu organize eder, bina yönetimini organize eder, iş yerini organize eder, yöneticisini organize eder.
Kovalar.
Eğer iş kurmak istiyorsa işini, kendi işini organize eder.
Bu yılda aynı şekilde organizeye devam.
Bu yıl asıl bunu yapıyor. Geçen yıl yapamadı. Geçen yıl 2024 yılında Plüton Oğlak Burcu'na iki kere gitti geldi. Dünyanın birçok yerinde depremleri gördük biz Plüton Oğlak her geçişinde maalesef. Kova burçlarının hayatında kendine inancı kırılmıştı. 23 ve 24'te Kova burçları kendi inancı kırıldığı için 2025 yılında organizasyon yeteneğini ortaya koyabilecek Plüton Kova ile rahat hareket edebildiğini görecek. Cesareti artıyor. Dilinin kemiği yok.
Kendilerine olan inançları aslında geri gelecek diyebiliriz.
Aynen. Aynen. Konuşacak açık açık. O kadar böyle hani şey gibi şeffaf, içindeki neyse dışarı aktaracak, herkes onlar düşünsün diyecek.
Diyecek.
Oğlak ve Kova burçlarının sivri dilinden, konuşmalarından, söylemlerinden kimse 2025'te kafasını kaldıramaz. Oturup düşünelim diyorum. Bir de balık burcumuz var. Son burcumuz Şubat ayında bütün gezegenleri neredeyse %60 gökyüzünde ev sahipliği yapıyor. Satürn, Neptün, Güneş, Venüs hepsi bol bol balık burcunda hepsi istişare edecekler. Bir safları sıklaştıracaklar. Balık burcu da bütün hesapları kapatacak.
Bu önemli. Yani
Büyük hesaplaşmaları kapatacak. Hesaplaşmaları kapatırken de 2025'in Haziran ayında kendini özgürleştirecek.
peki
Ama o hesapları kapatırken o kadar iddialı kapatacak ki
geri dönüşü olmayacak şekilde mi kapatacak?
aynen geri dönüşü olmayan şekilde kapatacak. Bir de herkesin kar zarar hesabı da yapmasına fırsat vermeyecek.
Çok net.
Bak bu detayı lütfen unutmayın. Hani tabii balıklar zaten iddialı burçtur.
Balıklar.
Çok güzel oyun kurar. Yani siz kahve içeceğim tamam peki derken o sizin bir süre sonra ne düşüneceğinizi, ne isteyeceğinizi, ne yapacağınızı planlar. Ama genelde biz balıkları gözyaşıyla, ağlamayla, melankoliyle, işte sessizliği biz toplum olarak duygusal olarak yorumluyoruz.
Hep öyle bilir. Duygusal denir ama
Koç burcunda kavgacı yorumluyoruz ama halbuki Koç burcu kavgacı değildir. İddialı konuşup bağırır. Okan Bayülgen de bağırarak konuşuyor.
Yani ama kavgacı değil.
Zeynep Hanım, bu 2025 yılının şöyle aslında en şanslı diyebileceğimiz burcu hangisi olur?
Neye göre şanslı olduğu da tabii çok önemli.
Evet, bu da ama
Ama burada şimdi 2024 ekonomik buhranlarla kapattığımıza göre parada en şanslı yengeç.
yengeç.
Yani parada insanın yüzü gülünce hani Allah sağlık sorunu vermesin. Sağlık varlıktır zaten. Dolayısıyla da yengeç parada yüzü gülüyor ve ekonomik konularda yüzü gülüyor. Sosyal statüsünde değişiyor. Ama tabii ki ilişkide, aşkta da, sevilmekte de şimdi herkes sevilmez bu devirde.
Bugün
Bu yüzyılın adı 21. yüzyıl. Herkes herkesi sever gibi görünür.
görünür ama herkes herkesi sevmez.
Ama herkes herkesi sevemez. Aslan burçları sevecek. Aslan gibi sevecek hem de. Zaten 2025 yılının adı bende aslan.
Kendi burcumu da sorayım özel olarak. Terazi.
Terazi burçlarının yüzü gülecek, neşelenecek.
Neşeleneceğiz. Peki.
Yani o kavgası, kaygısı, korkuları, ona bunu diyeyim mi, bunu şunu diyeyim mi, o denge oyunları bitecek.
Bitti. Peki.
Zaten Putin'in gördünüz Suriye'den işte bir şekilde varlığını çıkardı. Akdeniz'de bir şekilde önünü açtı.